Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu akşam bir müşteri aldım, bir e, teyze diyeyim, elli dört yaşında bir teyzemiz. Ee, teyzemiz eşinden ayrılmış. Arabaya biner binmez hemen muhabbete başladık direkt, işte sigara içebilir miyim dedi. Olur dedim, iç dedim. Teyze direkt muhabbete başladı, işte eşimden ayrıldım da işte bir yerde çalışıyorum da maaşım da çok iyi de araba aldım kendime de başladı teyze. Artık benim alacak, ne yapacak, beni ne gözle gördü artık, ne yapıyor bilmiyorum. Yani ünlü jigolo mu zannetti, ne ya acaba, neye rastladık onu da bilmiyorum da. Eski eşimden diyor ayrılalı dört yıl oldu diyor. Eski eşim diyor bu akşam başka mekanda diyor içiyordu diyor. <laughs> Ben diyor farklı bir mekanda içiyordum diyor. O diyor öbür tarafta kadınlarla birlikte içiyordu diyor. Ben diyor diğer mekana gittim, ona inat ben de diğer mekanda içiyordum diyor. Sonra bana dedi ki hani istersen müzik açabilirsin dedi. Açayım teyze dedim. Ne açayım dedim, kafana göre aç dedi. Ben de bu şarkıyı açtım direkt. İnanmazsın elli dört yaşındaki teyze, yani ben bile belki bu şarkıyla oynamasını bilmiyorum. Teyze bir kopuyor. Tam kafayı yapmış yani. Harbi elli dört yaşında demezsin. Sanarsın yirmi beşlik bir kız oynuyor yani, böyle güzel güzel zıplaya zıplaya oynuyor. Yani bu akşam ama onun için hiç iyi bir akşam olacak gibi de değil gibi geldi bana. Teyze diyor eşim diyor beni aldattı diyor. Karılarla kızlarla pavyon karılarıyla beni aldattı diyor. Teyze sen nereye gidiyorsun bu saatte diyorum. Saat şu an iki. Sen nereye gidiyorsun diyorum. Bir tane adam bulmuş, adam yanına gidiyor. Teyze hayatı yaşıyor vallahi, bizden de iyi. Hem de teyzenin bu gece Allah yolunu inşallah açar yani, ne bileyim. Kapanan tüm yollar açılacak galiba. <laughs> Teyzem dansa birazdan daha iyi devam eder diye düşünüyorum. <laughs> Allah vallahi veriyorsa da hayırlısını versin ya Rabbim Allah'ım ya. Yaşı başı yok vallahi bu işin. Adam diyor beni aldattı diyor. Kendi yaptığı işlere bak şu an. Bu saatte gecenin köründe kimlerin kapısına gidiyor. Ne bileyim ya Rabbim. Bakalım bir sonraki videoda karşımıza daha neler çıkacak arkadaşlar. Hadi iyi geceler, seviyorsunuz sizleri.